Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık krep, patates krep nasıl yapılır onu anlatacağım. Buyurun başlayalım. Malzemelerimiz: bir adet kabuğu soyulmuş patates, bir adet soğan, bir küçük çay bardağı un, bir küçük çay bardağı zeytinyağı, iki adet yumurta, yarım demet maydanoz, çok az dereotu doğradım, bir tatlı kaşığı tuz ve dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Öncelikle patateslerimizi rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle patateslerimizi rendeliyoruz. Rendelediğimiz patatesleri kasemize alıyoruz. Ve soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Ne kadar çok ince doğrarsak çabuk pişecektir. Elimizle harmanlıyoruz iyice. Ve kasemize alıyoruz arkadaşlar. Üzerine doğramış olduğumuz maydanoz ve dereotunu ilave ediyoruz. Ve baharatlarımızı ekliyoruz. iki adet yumurtamızı kırıyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı ekliyoruz. Siz de dilerseniz evdeki bulunan yağlardan kullanabilirsiniz. Tuz ekliyoruz ve bir çırpma teliyle iyice çırpıyoruz. İyice harmanlıyoruz arkadaşlar. Bütün malzemeler birbirine karışsın. Tavamızı öncelikle orta ateşte hafif ısıtıyoruz. Ben çift taraflı balık tavası kullandım. Siz dilediğiniz tavayı kullanabilirsiniz. Isınan tavamıza çok az zeytinyağı ekliyorum. Ve hafif ısıtıyorum. Üzerine malzememizi ilave ediyoruz. Çok ince bir şekilde bir kaşık yardımıyla yayıyoruz ki eşit oranda pişsin. Kaşıkla iyice düzeltiyoruz arkadaşlar. Orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Çok ısınınca ocağımızın altını kısıyoruz. Ve diğer tavamızın üzerine kapatıyoruz. Arada mutlaka kontrol edelim. Ocağımızın altını fazla açmayalım ki yoksa yanar. Evet arkadaşlar, ben diğer tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış.
Diğer çevirdiğim tarafa kenarlardan çok az yağ ilave ediyorum. Ve üzerine kapatıyorum.
Yi, yi,
Ve hafiften tavada döndürüyorum.
yatamıyorum.
Ve diğer tarafını çeviriyorum ve pişmemiş, tekrar diğer tarafını çeviriyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bir kaşık yardımıyla bakıyorum, piştiyse size göstermek amacıyla çeviriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Ocağımızın altını kapattım. Servis tabağıma alıyorum ve bir bıçak yardımıyla pizza dilimi şeklinde dilimliyorum.
Geliyor.
Gerçekten kahvaltıda çok güzel yakışıyor. Servise hazır. Evet arkadaşlar, ee, hazır ve çok pratik olan patates ve krep böreğimiz servise hazır. Gerçekten çok kolay oldu. Çok zamanınızı almıyor. Şimdiden deneyecek arkadaşlar afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun.